Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için güzel bir örgü modelinin yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Orta kalınlıktan ince 3 renk ip kullanıyorum. Şişlerim de 3 numara. Modelimize geçelim. Ben burada örnek gösterebileceğim kadar ilmeğimi attım. Ufak da bir lastik hazırladım. Modelimiz 8 ve katlarından oluşuyor. Artı 2 ilmek atıyoruz. Şimdi böyle modelin zemini için 2 sıra örüyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve ilmeklerimin hepsini düz örüyorum. Sıramı tamamladım. Şimdi modelin arka yüzünde ters örüyorum. Dediğim gibi bu iki sıra modele dahil değil. Sadece başlangıçta örüyoruz. Sıramı tamamladım. Evet, modelin zeminini hazırladım. Şimdi modeli ön yüzünden kurmaya başlıyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki 1, 2, şöyle ipimi de yakınlaştırayım. Hardal sarısı ipimi bağladım.
Ve üçüncü ilmeğimi de düz ördüm. Toplam 4 ilmeğim var. Şimdi ipimi değiştiriyorum. Hardal sarısı ipimi aldım ve 2 ilmek düz ördüm. Ön yüzde hep düz örüyoruz. İpimi değiştirdim. Bej rengindeki ipimle 6 ilmek düz örüyorum. İpimi değiştiriyorum. Hardal sarısı ipimle 2 ilmek düz örüyorum. Yine bej rengindeki ipimle 6 ilmek düz örüyorum. İpimi değiştirdim. Hardal sarısıyla 2 ilmek düz ve başta olduğu gibi şöyle göstereyim. Başta olduğu gibi sonda da bej renginde 4 ilmeğim var. Sıramı tamamladım. Birinci sıramız bu şekilde. Şimdi modelin arka yüzünde ikinci sırasındayım. İkinci sırada ilmeklerimizi kendi rengiyle örüyoruz. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve sırada 3 ters ilmeğim var, ters ördüm. Hardal sarısı ipimi aldım. Bu iki ilmeği arka yüzde düz örüyorum. Hardal sarısı ilmekleri yine hardal sarısı ipimizle düz, bej rengindeki ilmeklerimizi de yine kendi rengiyle ters örüyoruz. İpimi değiştiriyorum. Hardal sarısı ipimi aldım. 2 ilmeği düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. Bej rengindeki ipimi aldım. Yine 6 ilmek tersim var, ters ördüm. İpimi değiştiriyorum. Hardal sarısı ipimi aldım. 2 ilmek düz. Yine kalan 4 ilmeği de bej rengindeki ipimle ters örüyorum. İkinci sıramı da tamamladım. Şimdi modelin ön yüzünde üçüncü sırasındayım. Şöyle göstereyim. Evet, burada yeşil ipimi taktım. Burada hardal sarısını bu sıramızda kullanmıyoruz. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bej rengindeki ipimle 2 ilmek düz ördüm. Yeşil ipimi alıyorum. Hardal sarısı ilmeklerin yanlarındaki birer ilmeği yeşil ipimizle yine düz örüyoruz. Bir ilmek düz ördüm. Hardal sarısındaki ilmeklerimi de bej rengindeki ipimle düz ördüm. Ön yüzde düz örüyoruz.
Yine bir ilmek yeşil ipimle ördüm. Aradaki 4 bej ilmeği yine kendi rengiyle ördüm. İpimi değiştiriyorum. Bir ilmek yeşil, hardal sarısı ilmeklerimi yine bej ipimle düz örüyorum. Yine yanındaki ilmeği de yeşil ipimle düz ördüm. Yine 4 bej, İpimi değiştiriyorum. Bir yeşil, yine 2 bej, hardal sarısı ilmeklerimi bej ipimle ördüm ve bir ilmek yeşil ördüm. İpimi değiştirdim. 1 2 2 düz, kalan kenar ilmeğimi de ters örüp 3. sıramı da tamamladım. Şimdi modelin arka yüzünde 4. sırasındayım. 4. sırada yeşil ipimizi, ilmeğimizi kaydırıyoruz. Bej ipimle bir ilmek ters ördüm. Yeşil ipimi aldım. Yeşil ipimle de bir ilmek ters ördüm. Yeşil ilmeğimi de yine bej ipimle ördüm. Dediğim gibi ilmeği dışa doğru kaydırmış oluyoruz arkadaşlar. Arada 4 5, yine 5. ilmeği yeşil ipimle ters ördüm. Burada arka yüzde hep ters örüyoruz. Şöyle göstereyim. Bakın dışa doğru ilmekleri kaydırmış oldum. Yine bej ipimi alıyorum. 1 2. Bej ipimle 2 ilmek ters ördüm. Yeşil ipimi aldım. Bir ilmek yeşil ördüm. Ve yine bej rengindeki ipimle 2 ilmek, 3 ve 4. 4 ilmek ters ördüm. İpimi değiştiriyorum. Bir ilmek yeşil. Yine bej rengindeki ipimle 2 ilmek ters ördüm. İpimi değiştiriyorum. Bakın burada bir arada 4 ilmek, bir arada 2 ilmek bej rengimle örmüş oldum. Yine yeşil ipimi alıyorum. Bir yeşil, bej rengindeki ipimle 4 ilmek ters örüyorum. Ve yine 5. ilmeği yeşil ipimle ters ördüm. Kalan 2 ilmeğimi de yine bej rengindeki ipimle ters örüp 4. sıramı da tamamladım.
Şimdi modelin 5. sırasında hardal sarısı ipimle 2 düz ördüm. Baştaki 2 ilmeği hardal sarısı ipimle düz ördüm. Bej rengindeki ipimi alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Burada modeli kaydırıyoruz. Aradaki 2 ilmeği hardal sarısı ipimle düz örüyorum. Bakın modeli kaydırmış oldum. Yine bej rengindeki ipimi alıyorum. 6 ilmek düz. İpimi değiştiriyorum. Hardal sarısıyla 2 ilmek düz. İpimi değiştiriyorum. Bej rengindeki ipimle 2, 3, 4, 5, 6. 6 ilmek düz ördüm. Başta olduğu gibi sonda da yine hardal sarısı ipimle 2 ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğimi ters ördüm. Fark etmez arkadaşlar. Eliniz nasıl alışmışsa sondaki ilmeği o şekilde örebilirsiniz. Evet, modeli kaydırmış oldum. Şimdi modelin arka yüzünde 6. sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve hardal sarısı ilmeğimi düz ördüm. Arka yüzde ilmekleri kendi rengiyle örüyoruz. Bej rengindekileri ters, hardal sarısı ilmekleri de düz örüyoruz. Yine bej renginde 6 ters ilmeğim var, ters örüyorum. İpimi değiştiriyorum. Hardal sarısı ipimi aldım. Hardal sarısı 2 ilmeğimi düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. Bej rengindeki ipimle 6 ters ilmeğim var, ters örüyorum. İpimi değiştiriyorum. Hardal sarısı ipimle 2 ilmeği düz örüyorum. İpimi değiştiriyorum. Yine bej rengindeki 2, 3, 4, 5, 6. 6 ilmeğimi ters ördüm. İpimi değiştirdim. Hardal sarısı ilmeğimle kalan 2 yine hardal sarısı ilmeği ördüm ve sıramı tamamladım. 6. sıramız da bu şekilde. Şimdi modelin ön yüzünde 7. sırasındayım. Baştaki ilmeğimi Renk geçişinden dolayı bej rengi ipimle düz ördüm. 2 hardal sarısını bej rengindeki ipimle düz ördüm ve burada 3. ilmeği yeşil ipimle düz örüyorum. Ön yüzde hep düz örüyoruz. Yine bej rengindeki ipimi aldım ve 2, 3, 4. 4 ilmek düz ördüm. Burada yine hardal sarısı ilmeğinin yanındaki ilmekleri birer tane yeşil örüyoruz arkadaşlar. Hardal sarısı ilmeklerimizi de bej rengindeki ipimizle yine düz örüyoruz. Evet, yanındaki yeşili de yine ilmeği de yine yeşil ördüm. Devam ediyorum. Yine 1, 2, 3, 4 bej rengindeki ipimle 4 ilmeği düz ördüm. Şimdi bir ilmek yeşil örüyorum. Hardal sarısı ilmeklerimi de bej rengindeki ipimle düz ördüm. Yine yanındaki ilmeği yeşille örüyorum. Bej rengi ipimi aldım. 4 ilmek düz örüyorum. İpimi değiştiriyorum. Yeşil ipimle bir ilmek düz. Hardal sarısı ilmeklerimi de yine bej rengindeki ipimle düz örüp sıramı tamamladım. Şimdi modelin arka yüzünde 8. ve son sırasındayım. Burada yeşil ilmeğimizi kaydırıyoruz. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve iki ilmek ters ördüm bej rengindeki ipimle. Şimdi yeşil ilmeği bir ilmek içe kaydırmış olduk. Bir öncekinde dışa kaydırdık. Şimdi içe doğru kaydırıyoruz. Yine arada 1, 2. 2 ilmek ters ördüm bej rengindeki ipimle. Bir ilmek yeşil. Burada bakın modeli kaydırdım. Yeşil ilmeği de bej rengindeki ipimle ördüm. Yine arada 2, 3, bakın 4 ilmek bej ördüm. Bir ilmek yeşil. Yine bej rengindeki ipimi alıyorum. 2 ilmek ters ördüm. Yine yeşil ipimle bir ilmek ters. Yeşil ipimi de yine bej rengi ipimle ters ördüm. Ve 3 ilmek daha ters örüyorum. Pardon. Evet, 3 ilmek daha ters örüyorum. 4. ilmeği de yine yeşil ipimle ters örüyorum.
Yine 1, 2, 2 ilmek bej rengiyle ters ördüm. Yine bir ilmek yeşille ters ördüm. Buradaki yeşili de yine bej rengiyle ördüm. Başta ve sonda 3 bej ilmeğimiz var. Evet, modeli bir kez gösterip anlatmış oldum. 8 sırada bir tekrar eden bir model. Şimdi ikinci modeli kurduğumuzda en başta burada ne yaptıysak o şekilde başlıyoruz. Bir sıra örnek verip videomu bitireyim. Yine en baştaki gibi bej rengindeki ipimi aldım. Baştaki ilmeği örmeden alıp sıradaki 3 ilmeği düz ördüm. Toplam 4 ilmeğim var. Şimdi hardal sarısı ipimi alıyorum. 2 ilmek düz. İpimi değiştiriyorum. Yine bej rengiyle 6 ilmek düz örüyorum. Hardal sarısıyla 2 ilmek düz ördüm. Burada yine modeli kaydırarak kurmuş oluyoruz. Birinci sırada 6 ilmek bej ipimle düz örüyorum. 2 ilmek de hardal sarısıyla yine düz örüyorum. İlmeklerimizin yeri belli oldu zaten. Kalan 3 ilmeği de, pardon 4 ilmeği de yine düz örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, modeli kurmuş oldum. Burada bakın tekrar gösteriyorum. En başta nasıl başladıysam o şekilde kurmuş oldum. Şimdi de modeli büyük parça üzerinde göstereyim. Büyük parçada duruşu da bu şekilde. Arka yüzü de böyle. Bu modeli örerken ipleriniz biraz karışır. Sizi zorlayabilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ama sonucu da güzel diye düşünüyorum. Evet, bu modeli yine hem yetişkin örgülerinde hem çocuk hem de bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Ben altına bir ters bir düzden oluşan lastik yaptım. Siz istediğiniz lastik modelini yapabilirsiniz. Bugünkü videomun da sonuna gelmiş oldum. İnşallah anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.